Fare ve Fil Hikayesi. Bir fil ormanda boylu boyuna uzanmış, yüksek sesle horlayarak uyuyordu. Filin yemek dolu karnı horlarken bir aşağı bir yukarı gidiyordu. Filin horlama sesini duyan fare yuvasından çıkıp sesin olduğu tarafa gitti. Filin horlarken sallanan karnı farenin hoşuna gitti. Usulca çıkıp filin karnının üzerine oturdu. Salıncak gibi bir o yana bir bu yana sallanırken eğleniyordu. Bir süre sonra fil uyandı ve karnının üzerinde oturan küçük fareyi görünce çok sinirlendi. Karnını sallayarak onu yere düşürdü. "Aptal fare, bu ne küstahlık! Karnımın üstünde oturmaya nasıl cüret edersin?" diye azarladı fil. Zavallı fare çok korktu. Özür dilemeye başladı. "Lütfen beni affedin. Asla kötü bir niyetim yoktu. Sizi rahatsız ettim. Böyle bir hata bir daha olmayacak," dedi fare. Fil fareye acıdı ve onu bıraktı. Fare ayrılırken file teşekkür etti. Fare, "Bu iyiliğini unutmayacağım. Bana ne zaman ihtiyacın olursa söyle. Her zaman sana yardım etmeye hazırım," dedi. Fil, fareyi dinledikten sonra yüksek sesle gülmeye başladı. Fare sessizce oradan ayrıldı. Birkaç gün geçti ve ormana bir avcı geldi. Fare onu gördüğü gibi saklandı. Hemen gidip file haber vermek istedi ama fil ortalıkta yoktu. Ertesi sabah fare bir sese uyandı. Bu ses filin sesine benziyordu. Birkaç kez dikkatli dinleyince o sesin fil sesi olduğunu anladı ve sesin geldiği yere doğru gitti. Ve fillerin içinden çıkamayacakları kadar büyük bir ağın içinde çırpındıklarını gördü. Hemen dişleriyle ağı kemirmeye başladı ve fil ailesini çok geçmeden avcının tuzağından kurtardı. Filler hortumlarıyla fareyi selamlayıp teşekkür ettiler. Fil, küçük gördüğü farenin büyük işleri başaracağını anladı.